Bekir.
Adem, oğlum senin o yaptığın hareket var ya, adamı delirtti resmen. Ya sen Timur Bey'in bileğini nasıl tutarsın oğlum ya?
Bekir sonra konuşalım bunu.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Ece nerede?
Ya geçmiş olsun, çok fena çakmış benim ortak ya.
Ya sen çok konuşuyorsun ya. Ece nerede dedim sana.
Ya İçeride o da uyudu mu ne sesi soluğu çıkmıyor. Ya çok tatlıdır ya. Benim bir telefon konuşmam var. Siz buyurun çekinmeyin. Sinan Bey, eşlik edin Yasemin Hanım'a. Hemen geliyorum.
Ece?
Yasemin abla.
Merhaba Ejder Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Timur Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Buyurun.
Size bir haberim var. Gecikmeden ve fazla uzatmadan bildirmek istedim. Eşiniz Yasemin Hanım'la yakın koruması Adem'in kızı Ece benim elimde.
Neyin peşindesin Ejder?
Karınız bugünlerde çok konuşmaya başladı. Yarın sevkiyat varken dikkatleri böyle üzerine çekmesi hoş olmadı tabii. Ben de devamının gelmemesi babında biraz tedbir amaçlı yanımda misafir etmek istedim. İşi sağlama almak için de kızı da yanımıza aldık.
Onları bırakmak için benden ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum, bir şey ispat etmeye çalışıyorum. Yanınızda tuttuğunuz Bordo Bereli'nin içimize sızmış bir hain olduğunu ima etmeye çalıştım, anlamadınız. Şimdi eğer Ukraynalı'yı serbest bırakmazsa kızını bir daha göremeyeceğini söyledim ona. Eğer Ukraynalı ortaya çıkarsa anlayın ki Adem hain.
Abileri ara, sevkiyatın yerini değiştirsinler. Şimdi.
Ejder Yasemin'le Ece'yi kaçırmış. Derneğe giren de o.
Nedir planın?
Ukraynalı'yı salın abi.
Adem. Erken değil mi bunun için? Hadi şifre olmanı geçtim. Ece ile Yasemin'i bırakmazlarsa?
Abi ikisini de bulacağım ben. Sen bana güven, dediğimi yap lütfen. E, Ayhan'a söyle, takip cihazı falan bir şey koyun. Tamam.
Adem, hiçbir şey söylemeden gidiyor muydun yine?
Nevin sonra konuşalım, tamam mı?
Hayır, şimdi konuşacağız. Sorma dediğin hiçbir şey sormuyorum sana ama şu an söz konusu olan benim kızım.
Nevin tamam, sakin ol. Ece iyi. Ece'yi almaya gidiyorum. Bana güven ve hiçbir şey sorma, tamam mı?
Allah'ım nasıl korkmuştur yapayalnız.
Değil. Yasemin Hanım yanında.
Yasemin'in ne işi var benim kızımın yanında?
Yasemin'i de kaçırmışlar Nevin. Şimdi bana bir şey sorma. Alıp geleceğim.
Aa, niye şaşırıyorum ki? Bütün bunlar onun yüzünden geliyor bizim başımıza. Yoksa kim ne istesin benim kızımdan?
Nevin yeter!
Bizi bu bataklığın içinde tutmak için çırpındın durdun.
Sen bizi getirdin buraya.
Kaç defa dedim sana gidelim diye. Dinlemedin beni. Seni asla affetmeyeceğim. Git, git kızımı getir bana. Bir kadın yüzünden mahvettin hayatımızı.
Vay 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 babam. Ya Ececik sende tam bir cevher varmış. Şuna bak ya, Van Gogh mu desem, Renoir mu desem, Miro mu desem. Hele ver bakayım. E sen beni çizmişsin Ece. Şuna bak, aynı ben.
Ben seni çizmem ki.
E oldu mu şimdi ya? E, naif kalbimi kırdın. Yasemin ablası sen söyle, ben kötü bir adam mıyım?
Ay yok, sen kötü biri değilsin. Sen şeytanın ta kendisisin.
<laughs> Ben bunu çerçeveletip asacağım. Siz çalışın bitirin. Evimin en güzel yerine asacağım vallahi. E ya vallahi kötü değilim. <laughs>
Sen bu adamdan korkma. Ben senin yanındayım, tamam? Hadi gel çizmeye devam edelim biz. Bak burada kuşlar eksik kalmış, onları çizsen.
Abla neredesin ya?
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Abla telefonun neden kapalı? Ya bak delireceğim ben burada, ara beni lütfen. Ablam nerede? Eve mi kilitledin onu, ne yaptın lan?
Sakin ol Furkan.
Bak geliyorum. Öldürürüm lan seni bak. Eğer ona dokunursan öldürürüm seni. Yemin ederim mahvederim seni.
Adem ablam ortada yok. Ben eve gidiyorum.
Furkan beni dinle. Yardımın lazım. Şimdi vakıftan birlikte çıktınız Yasemin'le. Sonra ne oldu?
Ya sahildeydik, iskelenin orada konuştuk. Sonra biri aradı, taksiye bindi gitti.
Taksiye nereden bindi?
Ya işte sahilin tam önünden. Adem ne oluyor söylesene. Ya.